Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere modeli ünlü bir markaya ait olan çantanın yapımını anlatacağım. Şimdi çantanın yapımına geçmeden önce size çantamla ve kullanmış olduğum malzemelerle ilgili bilgilendirmeyi yapayım. İlk önce kullanmış olduğum malzemelerden bahsedeyim size. Rafya ip kullandım ben çantamda. Bu yumuşak örüm yerli rafyalardan kullandım. Bunların her biri 150 gramlık rafyalardır. Bu şekilde iki renk örülüyor. Yani bu ipten iki yumak aldığınız zaman bu çantadan rahatlıkla bu boyda, bu ölçülerde 3 tane çanta çıkarabilirsiniz. Ağız kısmı için şu şekilde büzgü aparatım ve şu şekilde de böyle ince bir sap kullandım ben. Ama siz isterseniz deri aparat kullanmak istemiyorsanız çantanın orijinalinde bu şekilde deri aparat kullanılmıştı. Ağız büzgü aparatını ve sapını da kendi ipinden örüp yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Tığ numaram da 4 numara. Rafya iplerde ben genellikle 4 ya da 4,5 numara kullanmayı tercih ediyorum. Siz de elinize göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Ben orijinalindeki gibi bu şekilde küçük çalıştım. Ama siz isterseniz bunu büyütebilirsiniz. Videonun içinde sayıları ile ilgili tüm bilgilendirmeyi yapıyorum. Ona göre çantanızı istediğiniz boyutta büyütebilirsiniz. Şimdi çantamla ilgili bilgilendirmeyi yapayım. Çantamız şu şekilde yuvarlak taban üzerine yapılıyor. Tabanımızı yapıyoruz. Daha sonra da örnek kurulumuna geçiyoruz. Şimdi ben size tabanımın ölçüsünü ve çantamın yükseklik ölçüsünü vereyim. Tabanımın ölçüsü 14 santim çapında. Çantamızın yüksekliği de şu şekilde bitiminden ölçtüğüm zaman örneğe kadar 14 santim ölçüsünde geliyor. Şimdi çantamla ilgili bilgilendirmelerim de bu kadardı. Yapımına geçmeden önce sizlerden bir ricada bulunacağım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmenizi rica ederim. Şimdi çantanın yapım aşamalarına geçebiliriz. Örgümüzde ilk önce tabanımızı yaparak başlıyoruz. Ben şimdi tabanımı bu şekilde yaptım, hazırladım. Ama size tabanımla ilgili tüm detayları vereceğim. Hatta farklı bir iplikle nasıl başladığımı, nasıl ilerlediğimi de göstereceğim sizler için. İlk önce size tabanımın ölçüsünü vereyim. Bakın şu şekilde tabanımın çapı 14 santim geliyor. Siz de 14 santim olana kadar tabanınızı örebilirsiniz. Taban sayılarıma gelince bakın ben şu şekilde kağıda yazdım, hazırladım. Hemen ekrana yakınlaştırayım. İsterseniz ekran görüntüsü alıp bu şekilde yapabilirsiniz.
Bakın. Ben tabanımı toplam 10 sıra şeklinde hazırladım. 10 sıra ördüğüm zaman 14 santim çapına denk geldi. Siz de bu ölçülerde yapmak istiyorsanız 14 santim olana kadar örüp tabanınızı hazırlayın. Örnek kurulumuna geçerken örneğimiz 7 ve katları üzerine kuruluyor. Ben bu sayılarda yaptığım zaman tam denk geldi. Hiçbir şekilde eksiltme ya da artırma yapmama gerek kalmadı. Ama eğer siz tabanı büyütecekseniz ya da küçültecekseniz 7 ve katlarına göre ayarlamanız gerekiyor. Yani ben toplam 10 sıra yaptığım zaman 56 ilmeğim oldu. 56 ilmeğim de 7 ve katlarına denk geliyor. Artırma ya da eksiltme yapmama gerek kalmadı. Siz de buna göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi farklı bir iplikle size nasıl başladığımı göstereyim. Sihirli halka içine toplamda 8 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. Sıkıştırma yaptım. Onu sık iğneden saymıyorum. Şimdi toplamda 8 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yavaş yavaş kapatalım. Çok çekmeyelim ki ipimiz kopabilir dedim ve koptu ipim. Şu şekilde kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.'yi de yaptık. Evet, sıkıştırabildiğiniz kadar ipi yavaş yavaş çekerek sıkıştırabilirsiniz tabanınızı. Şimdi 8 tane sık iğnemiz var. Tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben yuvarlak taban yaparken birleştirme yapmadan direkt bir üst sıraya geçiyorum. Geçtiğim zaman da ilmek belirleyici takıyorum. Hemen başlangıç noktama bu şekilde şaşırmamış oluyorum. Hemen bakın ilk sık iğneme çift batacağım. Buradaki sırada bütün sık iğnelerimize çift batacağız. Bir, ikinci. Hemen başlangıç noktama ilk sık iğneme ilmek belirleyici taktım. İkinci çiftimi yapıyorum.
3, dördüncü çiftim, beşinci çiftim, 6, 7 ve 8. çiftimi yaptım. Bakın başlangıç noktama geldim. Şimdi burada 8 tane vardı. Burada 16 taneye çıkarmış olduk. Şimdi bu sırada bir çift bir tek olarak tamamlayacağız. İlmek belirleyicimi çıkardım. Hemen bakın bu şekilde bir çift, hemen ilkine ilmek belirleyicimi taktım. Bir tek, bir çift, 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 bir tek. Bakın üçüncü sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Yani döne döne spiral bir şekilde tabanımızı tamamlıyoruz. Bundan sonra bir çift iki tek, daha sonra bir çift üç tek, bir çift dört tek, o şekilde devam ediyoruz ama aralarda bizim artırma yapmadan yapmış olduğumuz sıralar var. Bu da buradaki kağıdımda yazıyor. Not almıştım. Buradan bakarak toplam 10 sıramızı tabanı tamamlıyoruz. Şimdi tabanımızı tamamladıktan sonra hemen yeni rengimizle örnek kurulumuna geçeceğiz. Bakın burası benim başlangıç noktamda, ilmek belirleyicim burada duruyor. Bunu bir alta alayım. Şu anda çok ihtiyacımız yok ama yine de burada başlangıç noktası olarak belli olsun. Şimdi yeni rengimize geçerken bakın bu şekilde ikisini bir bırakıyoruz. Yani bu renkle sıkıştırma yapmadan yeni rengimize geçip Bu şekilde bakın yeni rengimize geçiyoruz ve renk geçişimiz belli olmuyor. Hemen burada bir zincir çekip sıkıştırıp yanındakine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bu ipimizi koparmayacağız. Burada bekleteceğiz. Çünkü bir sıra bu renkten, bir sıra pembe rengimizden öreceğimiz için. Hemen üstüne doladık. 1, 2, 3 tane sık iğne atlayıp dördüncüye bakın bu şekilde 1, toplam 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3. Daha sonra bu geridekine bakın atlamış olduğumuz, bu arada 3 tane sık iğne vardı ya, hemen üçüncüsüne yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Bu şekilde tamamlıyoruz. 1, 2 tane sık iğne atlayıp üçüncüye bir tane sık iğne ile birleştirmemizi yapıyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğne atlayıp yine dördüncüye 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Ne yapıyorduk? Hemen bir gerideki sık iğneye tekrar 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. 1, 2 tane sık iğne atlayıp üçüncüye birleştirmemizi yapıyoruz. Yine 1, 2, 3 tane sık iğne atlayıp dördüncünün tepesine 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Daha sonra bir geridekine yine 3 tane ikili trabzan. 1 2 3. 1 2 sık iğne atlayıp üçüncüye bir sık iğne yapıyorduk. Bakın örneğimiz bu şekilde ve zaten yukarıda dönmeye başlıyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Ben şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bütün örneklerimi tamamladım. Bakın biz en son örneğimizi yaptıktan sonra 1 2 sık iğne atlayıp üçüncüye batıyorduk. Hemen bakın 1 2 bu başlangıç noktamıza bu şekilde birleştirmemizi yine bu renkle yapıyoruz. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Hemen burada ilk örneğimizi kurmaya başlayacağız. Tığımızı geçiriyorum. Yeni rengimizle geçişimizi yapacağız. Bakın bu şekilde kaydırma yaptım. Hemen 1 2 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. Bu 3 zincirimizi de bir trabzan sayacağız. Yani bunun haricinde 2 tane daha trabzan yapıyoruz. 2 3. trabzanımız. Biz örneğimizi nasıl kuruyorduk? 3 tane bu bir trabzan tepesine 3 tanesini bir geridekine kuruyorduk. Ama burada yaparken şu ara noktaya değil, burayı atlayıp buradaki sonuncu trabzanımızın tepesine. Bakın bu şekilde geriden hemen 3 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. 1 2 ve üçüncüyü yapıyorum. Bakın ilk örneğimi bu şekilde kurmuş oldum. Biz sonra nasıl yapıyorduk? 1 2 3 tane 2 tane sık iğne atlayıp hemen üçüncünün tepe boşluğuna batıyorduk. Tepesine batıyorduk. Bakın yine aynı şekilde 4 tane sık iğne atlayıp, pardon 3 tane sık iğne atlayıp dördüncüye örneğimizi kuruyorduk. Bakın 1 2 3 tane noktayı atlayıp dördüncü, yani bir önceki sıradaki örneğimizin ilk trabzanına denk geliyor. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3. Daha sonra şuraya değil, hemen bir önceki örneğimizin sonuncu trabzanına, geridekine 3 tane ikili trabzan, 1 2 ve 3. 1 2 tane tepe boşluğu atlayıp üçüncüye batıyorduk. Bakın ikinci örneğimizi de bu şekilde tamamladık. Şimdi tekrar göstereyim. 1 2 3 taneyi atladık. Dördüncüye 3 tane ikili trabzan. 1 2 3. Şimdi 3 tane geriyi de bu bir önceki sıradaki son trabzan tepesine yapıyorduk. Hemen 1 2 3 1 2 tane atlayıp üçüncünün tepesine. Örneğimizi hep bir önceki sıradaki örneğimizin hem bu bitiş ve başlangıç trabzanlarına kuruyoruz. Bu arayı atlıyoruz. Bakın bu şekilde örneğimizi sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Bir üst sıraya geçmeyi tekrar göstereyim. Örneklerimi tamamladım. Bakın sıra sonuna kadar geldim. Bakın şu şekilde. Hemen şimdi yine yeni rengimize geçeceğiz. Yeni rengimize geçerken bizim burada yapmış olduğumuz ilk başlarkenki 3 tane ikili trabzanımız vardı. Hemen bunun ilkine yukarıya çıkarken 3 zincir çekmiştik. Onu bir trabzan kabul etmiştik. Hemen onun tepesine şu şekilde kaydırmayla birleştirmemizi yapıyoruz. Yine 1 2 3 zincirle yukarı çıkıp bu 3 zinciri bir trabzan kabul ediyorduk. Aynı boşluğa 3 tane bununla birlikte ikili trabzanımızı yapıyoruz. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Şimdi biz örneğimizi nasıl kuruyorduk? Hemen bir geridekinin son ikili trabzanın tepesinde. Bu aradakini kullanmıyorduk. Hemen bunun tepesinden 1 2 ve üçüncüyü yapıyorum. Üçüncüyü yaptım. Bakın örneğimizi bu şekilde kurmuş olduk bir üst sıraya çıkarken. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane atlayıp dördüncüye örneğimizi tekrar kuruyorduk. Bakın 1, 2, 3 tane ikili trabzan. Daha sonra bir geridekini, şu aradakini kullanmıyorduk. Hemen örneğimizin son trabzan tepesine yapıyorduk. 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. 1, 2, üçüncünün tepesine batıyoruz. 1, 2, 3. Buraya dördüncü örneğimizi tekrar kuracağız. Bakın örnek kurulumlarımız bu şekilde devam ediyor. Birleştirmemiz aynı şekilde sıra sonuna geldiğimiz zaman buradaki ilk trabzanın tepesine yeni rengimizle kaydırma yaparak birleştirmemizi yapıp hemen örneğimizi burada kurmaya başlayacağız. Örneğimiz bir önceki sıradaki örneğimizin son trabzan tepesine ve ilk trabzan tepesine kurularak bu şekilde devam ediyoruz. Toplam 6 örnek, yani şimdi 1, 2, 3.deyiz. 6 örnek olana kadar örüp geliyoruz. Ben şimdi toplam 6 örnek olacak şekilde çantamı tamamladım. Geldim şimdi ağız kısmının sık iğnesine gideceğiz ve büzgü aparatını takmak için deliklerimizi yapacağız. Nasıl yapacağımızı hemen göstereyim. Yine birleştirmemizi bu yukarıya çıkarken yapmış olduğumuz 3 tane zincirin tepesine kaydırmayla birleştirmemizi yapacağız. Bir zincir çekip yine aynı boşluğa sık iğnemizi yapacağız. Şimdi gördüğümüz her trabzan tepesine sık iğnelerimizi tamamlayacağız. Bakın her birinin tepesine bir tane batıyoruz.
Geldik. Bu aradakine de batıyoruz. Daha sonra karşıya geçip yine bunların her birinin tepesine bir tane batıyoruz. Bakın bu aradakine tekrar battım. Bakın bu şekilde her birinin tepesine sık iğnelerimizi yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Bir sıraya nasıl geçtiğimizi tekrar göstereyim. Sıra sonuna kadar geldim. Benim şimdi burada ilk yapmış olduğum sık iğnem vardı. Onun tepesine kaydırmayla birleştirmemizi yapıp bir zincir çekip yine aynı yere sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi yine gelen bütün sık iğne tepelerine birer tane batıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi bu sırayı da tamamlayalım. Üçüncü sırada büzgü aparatını geçirmek için deliklerimizi açacağız. Ben şimdi ikinci sıra sık iğnemi de tamamladım, bitirdim. Şimdi üçüncü sırada büzgü aparatı için deliklerimizi açacağız. Yine ilk yapmış olduğumuz sık iğneye kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine aynı birleştirme yaptığımız yere sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yapıyoruz. 1, 2 zincir çekip 1, 2 sık iğne atlıyoruz. 2 zincir çektiğimiz için 2 sık iğne atlayıp üçüncüye batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, 1, 2 zincir, 1, 2 sık iğne atlayıp üçüncüye battık. 2, 3, 4, 5 sık iğne, 1, 2 zincir çektim. 1, 2 sık iğne atladım. Hemen üçüncüye ilk sık iğnemi yaptım. 2, 3, 4, 5. 1, 2 zincir, 1, 2 sık iğne atladım. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne. 1, 2 zincir. Bakın bu şekilde deliklerimizi oluşturuyoruz. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Bakın sıra sonuna kadar hepsini tamamladım, geldim. Sıra sonunda 5 tane sık iğne yaptıktan sonra 2 tane sık iğnemiz kaldı. 1, 2 zincir çektim. Hemen ilk sık iğnenin tepesine kaydırmayla birleştirmemi yapıp bir zincir çektim. Bu şekilde bu sıramı tamamlamış oldum. Bakın deliklerimiz bu şekilde belli. Şimdi yine aynı yere sık iğnemizi yapıyoruz. Bu aradaki 5 tane sık iğnenin tepesine sık iğnelerimizi yapıyoruz. Arada biz 2 tane sık iğne atlamıştık. Şimdi bu zincirin içine atladığımız 2 tane sık iğneyi yapıyoruz. 2. Arada yine 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu zincir boşluğuna 1, 2 tane sık iğne. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayıp gelelim son 2 sıra tekrar örneğimizi yapıp çantamızı tamamlayacağız. Bakın bu şekilde 4. sıramı da tamamladım. Her bir zincir boşluklarını 2 tane, aradakilerin hepsine bir tane yaparak sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bu sık iğne sıramızı bitirdik. Son 2 sıra örneğimizi yapıp çantamızı tamamlıyoruz. İlk sırada nasıl başladıysak örneğimize yine aynı şekilde başlayacağız. Yeni rengimize geçiyoruz şimdi. Hemen yine ilk sık iğnenin tepesine yeni rengimizle birleştirmemizi yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa birleştirme yaptığımız yere bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğne atlayıp dördüncüye örneğimizi kuruyoruz. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorduk. Tekrardan bir gerideki sık iğnenin tepesinde yine 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Bakın ilk sırada nasıl yaptıysak bu sırada aynı bu şekilde yaptık. Daha sonra 1, 2 sık iğne atlayıp üçüncüye bir sık iğne ile birleştirmemizi yapıyorduk. Bakın şimdi bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. İkinci sıraya da başlarken nasıl geçmiştik o şekilde geçip pembe ile de bir sıra daha yapıp, yani toplam 2 sıra örneğimizi yapıp tamamlayıp gelelim. Ben şimdi çantanın ağız kısmının iki sıra örneğini de tamamladım. Çantayı bitirdim. Aparatlarını da taktım. Bakın çok güzel, çok küçük, minnoş bir çanta oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi çantamızın yapım aşamaları bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.